Hukuk sigortası konusunda çalışmalarımız devam ediyor. Kurduğumuz bilim komisyonu hukuk sigortasını ülkemize kazandırma konusundaki hazırlıklarını sürdürüyor. Bir yandan Türkiye'nin tecrübesini, bir yandan dünyanın tecrübesini inceleyerek biz nasıl bir sistem kurarız onun üzerinde çalışılıyor. Ama şu kadarını söyleyeyim, Türkiye'de herkes bu işe biraz yabancı. Nasıl olur, nasıl olacak, nasıl gidecek, ya olabilir mi? Herkesin endişesi, herkesin şüphesi var. Onu da çok yakından görüyorum. Ama biz endişeyle, şüpheyle yaklaştığımız hiçbir işte netice alamayız. Bugün dünyanın hukuk devleti bakımından örnek gösterilen pek çok ülkesinde hukuk sigortasının var olduğunu görüyoruz. Öyleyse biz Türkiye'de hiç olmazsa başlangıçta ihtiyari bir hukuk sigortası düzeni kurup kademe kademe burada vatandaşlarımızın, avukatlarımızın ve yargımızın, adaletin hizmetine sunmamız elbette ülkemize kazandıracaktır. Ama bilesiniz ki buradaki adım bizim kendi içimizde de hem barolarda hem bakanlıkta hem bilim insanlarında hem sigortacıların hepsinde acaba sorusu var. Bu acabaları yendikçe, aştıkça tamam olur, olacak, bu doğrudur noktasına işi taşıdıkça ben başarılı olacağımıza yürekten inanıyorum. Tarım sigortası diye bildiğimiz Tarsim'i Türkiye'ye hükümet olarak getirirken de pek çok karşı duranlar oldu. Nasıl olacak, olur mu bu, şöyle mi olur, böyle mi olur? Dinledik, dinledik ama sonunda konuşa konuşa konu bir noktaya geldi. Bugün Tarsim sigortası, tarım sigortası toplumun büyük bir kesimi tarafından anlaşılır, kabul edilebilir, uygulanabilir hale geldi. Ülke ekonomisine de büyük bir katkı sunar noktaya geldi. Biz hukuki himaye sigortası dediğimiz, özetle hukuk sigortası dediğimiz bu sigortayı hayata geçirdiğimizde ülkemizde de önemli bir kazanımı elde etmiş olacağımıza yürekten inanıyorum. Bu konuda bakanlığımızın çalışmaları istikrarlı bir şekilde devam ediyor. Eninde sonunda bunu da yapacağımızı buradan bütün meslektaşlarımıza ifade etmek isterim.